Yani emeğiyle çalışıp da bir yerlere gelmek isteyeni sıfırla çarpıyorlar. Evet, çalındı. Kendi yükselmek istediklerini de hemenden yükseltip kazandırıyorlar.
Soruların e, çalınmayacağını nereden bilebilirim?
Ve bu sorular veriliyor. Yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır ve kınıyorum.
Ö S Y M'nin yaptığı sınavlar genelde hep şaibeli oluyor.
Bu kadar emek harcayan gençlerimize çok ayıp oluyor bu. Hakkı olan kazanır.
Samsun Haber nokta com'dan herkese merhaba. Ben muhabir Kardelen Karatay, kameraman arkadaşım Fuat Kaşka ile bugün Samsun halkına iki bin yirmi iki K P S S sınav sorularının çalındığı iddiası var. Neler düşünüyorsunuz sorusunu soracağız.
İptal edilmesi lazım. O yapanların da görevden alınması lazım, baştakilerin. Mutlaka iptal edilmesi lazım. Çünkü haksız yere kazananların hakkını yemiş oluyorlar.
Vallahi ben öncelikle e, bu iddiaların ne kadar yüzde yüz doğru olduğunu e, kanıtlamak gerekiyor. Kanıtlamadıktan sonra, gözümüz görmedikten sonra bu yüzde yüz doğrudur diyelim, diyemeyiz. Ama suistimaller olmuş olabilir mi? Olabilir. Eğer suistimaller varsa da devletimiz güçlüdür. E, ehliyetli, liyakatli, dürüst, e, bu konuyla ilgilenecek, Bu, bu konuda uzman kişilerin bu işin üzerine gidip e, en doğruyu, en net cevabı halka bildirmeleri gerekir. Eğer e, burada suistimal yapanlar varsa e, kim olursa olsun gözünün yaşına bakmadan gücü nereye dayanırsa da dayansın, arkalarından kim olursa da olsun, e, bunların cezalandırılmasını e, Türk milleti adına, ülkem adına e, istiyorum.
Çalınmış olabilir. Teknoloji çok gelişti sonuçta. Yani pek de bir şey düşünmüyorum sonuçta. Çalınmış olabilir.
Vallahi ne düşüneyim? Çalındığına yüzde yüz şeyim var. E, kanaatim var. Çünkü daha önce çalındı. Şimdi şey var diyorlardı. E, FETÖ, FETÖ. FETÖ gitti, menzil geldi. Değişen bir şey yok. Tarikatlar hükümetin içinden ayrılmadı ki. Aynı şeyi tarikatlar devam ediyor hükümetin içinde. Onun için de e, çalındığına yüzde yüz kanaatim var.
Yani haberlerde sık sık e, gördüğümüz bir konu zaten bu çalınma e, olayları. Ben de kendim e, ön lisans K P S S'ine hazırlanan bir öğrenci olaraktan e, bu olaydan do- dolayı ben de tedirginim. Yani girmiş olduğum ya da girecek olduğum sınavda soruların e, çalınmayacağını nereden bilebilirim? Bu konuda tedirginim. Gerekenin yapıldığını tam olarak düşünmüyorum. E, daha detaylı bir araştırma kesinlikle bu konuyla ilgili yapılmalı. Bu basite alınacak bir olay değil. Bunun devamı bence önlenmeli.
Ya şaşırmadım bu konu hakkında çünkü yani Ö S Y M'nin yaptığı sınavlar genelde hep şaibeli oluyor. Yani bu da en son doruk noktası oldu zaten. Geçen gün de Ö S Y M başkanı görevden alındı. Şaşırmadım.
Evet, evet çalındı ve e, çalınmasının sebebi önlerde birilerinin olması ve illaki bu insanların kazanmak istenmesidir ve kazandırmalarıdır. Bu çok yanlıştır. Yani içeriden birileri bunu yardımcı oluyor ve bu sorular veriliyor ve gençlere, çalışan gençlerimize, bu kadar emek harcayan gençlerimize çok ayıp oluyor bu ve çok da zararlarına oluyor. Yani emeğiyle çalışıp da bir yerlere gelmek isteyeni sıfırla çarpıyorlar. Ve kendi yükselmek istediklerini de hemenden yükseltip kazandırıyorlar. Yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır ve kınıyorum. Yani kesinlikle kınıyorum bunu ve yapılmamasını. Bütün gençlerimiz hep bir düzeydedir. Hakkı olan kazanır. Kesinlikle savunuyorum. Hakkıyla kazanan her zaman kazansın. Ama bu şekilde kazanan çok yanlıştır diyorum ve yukarıda kimler buna yardımcı olduysa kınıyorum. Gerçekten kınıyorum kendilerini.